Evet arkadaşlar, bugün bir videomda yola katılımları çekmiştim. Şimdi dönüş trafiğindeyim. Bu sefer şehir içerisinde nasıl yola katılırız, nasıl şerit değişikliği yaparız onu göstermeye çalışacağım. Hızlı yollarda yan ayna ve iç ayna müşterek kontrol yapıyorduk. Bakın şimdi ise diğer aracı, bakın diğer aracı önden gördüğümde, bakın önden gördüğümde yola katılabiliyorum. Yani düşük hızlarında, şehir içerisinde düşük hızlarda hani 5-10'a kadar bu hızları düşük sayabiliriz. Evet, diğeri de benden yol istiyor. Biraz yol geniş. Evet. Düşük hızlarda şerit değişikliği yapabiliyoruz şehir içerisinde. Yani iç aynaya bakıp test etmeye gerek yok. Şimdi ileride bir katılım daha yapacağım. Burayı tekrar size göstermek istiyorum. Yani soldakinin hızı, sağdakinin hızı, oradakinin hızı, bunlar bizi ilgilendirmez arkadaşlar. Önemli olan burada sinyalimizi verdik. Yavaşlıyoruz. Bakın birazdan şimdi aynaya görüntü girecek. Bakın o aracı önden yavaş yavaş görmeye başladım. Boyut olarak ben onun önündeyim demektir. Öyle durumda trafikte mecburen zaten yol almış oluyoruz. Biri de sağdan böyle önümüze kırsa, şunlardan biri örnek. Ben de onlara yol vereceğim. Demek ki trafikte her şey karşılıklı, iyi niyet, saygı ve kurallar çerçevesinde yürümeli. Ama bunları bilmiyorsak, saygıyı bilmiyorsak, davranışı bilmiyorsak işimiz gittikçe zorlaşır. Bunlara dikkat etmekte yarar var. Evet. Biraz camları açtım. Ses de gelsin. Trafiğin genel gürültüsü gelsin. Bakın neler oluyor. Şimdi bir şerit daha geçeceğim sola. Evet. Şu aracı önden gördüm. Bakın sinyali verdim. Önden gördüm. Öndekine de bakıyorum. Her an durabilir. Tekrar yoluma girdim. O araç da benim arkamda kaldı. Demek ki arkadaşlar şehir içerisinde sağa veya sola dönüşler yaptığımızda mutlaka diğer aracı iki farını önden görecek şekilde aynada görmemiz lazım. Yani o bizim arkamızda kaldı anlamına gelir. Bize yol veriyor anlamına gelir. Ama yüksek, yüksek süratli yollarda, yüksek hızlı katılımlarda şerit değişikliğinde bunu yapamayız. Mutlaka iç ayna kontrolü yapmak gerekir. Hız biraz yükseldiği zaman, burada bile hız biraz şimdi yükselse sola giriş yapacağım zaman mutlaka onu iç aynada görmek gerekir. Umarım faydalı olmuştur. Yani şunu da size ekleyeyim arkadaşlar. YouTube'da gördüğünüz her videoyu çok ciddiye almayın.
Yani herkes kendi reklamında olduğu için gördüğü bir şeyi papağan gibi aynı şekilde anlatır. Şunu yapacaksın, burada bunu göreceksin, bunu. Hiçbir şekilde bir trafik kanununa uygunluğu yok arkadaşlar. Bunu ısrarla söylüyorum. Tam tersine o videoların hani gördüğünüz oradaki hocalar ne diyorsa aslında hiçbiri hoca değil. Onlara ne diyor devlet verdiği belgeyle? Eğitici diyor. Sonra usta eğitici olarak belli bir zaman geçtikten sonra ama herkes kendini hemen hoca dedirtiyor. Devlet hoca demiyor. Onlar hemen kendine hoca sıfatını çok rahat koyuyorlar. Bence de herkese hoca demeyin. Ben de hoca değilim. Ben çünkü sürüş teknikleri uzmanıyım. Sınıfım bu. Hoca diyorsanız da tabii ki mutlu oluyorum yani. Hoca olmak kolay bir şey değil. Evet, o anlamda kim ne diyorsa tersini yapın arkadaşlar. Benim tavsiyem bu. Ne izliyorsanız tersini yapın. En iyi sürücü siz olursunuz. Çünkü yapılan her şey inanın ki ters ve yanlış. Şimdi otoyol soruyorlar orada. Hocam diyor otoyol ne demek? Otoban ne demek? Biri diyor paralı olursa diyor otoban, bedavası otoyol. Yani işte hoca zihniyeti bu yani. Bunların nesine itibar ediyorsunuz? Bir tanesi diyor ki ya diyor 5 yıl oldu diyor artık diyor aynalara bakmıyoruz. Öyle demiş bir kullanıcıya. 5 yıldır artık değişti bu işler. Çok sık aynalara bakılmıyormuş. İlginç. Allah Allah. 5 yılda ne değişti bilmiyorum. Bir diğeri diyor ki ya tekelle kullanacaksın. Bir diğeri diyor bırak diyor araç diyor yolu bulur. Ya araç yolu bulmaz arkadaşlar. Direksiyon kendini toplar bir istikamette toplar kendini. Buna yolu bulur diyemeyiz yani. Bu anlamda bunları izleye izleye 300'e yakın video çekmişim arkadaşlar. Bu yanlışlara dur demek için. Bütün niyetim bu yani. 300'e yakın video çekmişim. Öyle bir YouTube gelirim de yok benim. Hani reklam çıksın gelir elde edeyim. Öyle bir şey yok. Sadece hani vatandaşlık görevi olarak bildiğim konuda ısrarla doğruları anlatmaya çalışıyorum. Bütün amacım bu yani. Evet, yine yeni videolarda farklı konular işleyeceğim. Trafikte konu bitmez arkadaş. Yanlış çok olduğu sürece bu konular bitmez. Kazasız belasız sürüşler diliyorum ben de. Kendinize iyi bakın.